Bulunan okullarda görevlendirilecek yardımcı personel İşkur üzerinden karşılanmaktadır. Bu yardımcı personel arkadaşlarımızın sayısı iki bin iki yüz olarak belirlenmiştir. Geçen yıl bu sayı iki bin iki yüz elli idi. Merkez ilçeler dışında bütün ilçelerde yardımcı personel sayısı azaltılmıştır. Merkez ilçelerde ise aynı kalmıştır. Halbuki salgın döneminde okulların temizliğinin ne kadar önemli olduğu bilinmektedir. Yardımcı personel sayısının bırakın azaltılması, artırılması gereken bir dönemdeyiz. Yardımcı personel arkadaşlarımızdan iki yüz altmışa yakını çeşitli nedenlerle göreve başlatılmamış ya da başlamamışlardır. Bu durum hem okullarda hijyen sorununa neden olmakta hem de iki kişinin işini bir tek arkadaşımıza yaptırarak emek sömürüsü yara-, yaşatılmaktadır. Okullarda güvenlik görevlisi yoktur. Giriş kapılarında öğrenci öğretmen arkadaşlarımız ya da ö-, nöbetçi öğretme, e, öğrencilerimiz girişleri kontrol etmektedir. Bu durum hiçbir şekilde kabul edilemez. Okulların büyük bölümünde kadro hizmetli yoktur. Ödenek yetersizliğinden kaynaklı birçok okul veli, okul velilerden para toplayarak yaşanan sorunları çözmeye çalışmaktadır. M E B eğitimin yükünü velilerin sırtına yıkmıştır. Saraya! Karantina, karantinaya alınıyor. Henüz Adana'da hiçbir okulda tam karantina yok. Ancak bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Başlayan karantina uygulamaları yarın teker teker okulların kapanmasına dönüşecektir. Değerli basın emekçileri, Eğitim Sen olarak yüz yüze eğitimin devam etmesini istiyoruz. Yine biliyoruz ki yüz yüze eğitime devam etmek için okullardaki öğretmen arkadaşlarımız ve idare arkada-, idareci arkadaşlarımız çok yoğun bir çaba içerisinde. Ne yazık ki arkadaşlarımızın bu çabasına karşın M E B halen hiçbir adım atmıyor. Bir kez daha okulların açık kalması için önerilerimizi sunuyoruz. Sınıf mevcutları azaltılarak azaltılmalı, sınıflarda fiziki mesafe ayarlanmalıdır. Havalandırma sorunu çözülmeli, ders sayıları ve ders saatleri kısaltılmalıdır.
Servisler denetlenmelidir. Okullarda giriş çıkışlar kontrol edilmelidir. Müfredat sadeleştirilmelidir. Okullarda giriş çıkışlar kontrol edilmelidir. Okulların ödenekleri, okul ödenekleri ve yardımcı personel sayıları arttırılmalıdır. Yatırımları yapılarak kalabalık okullarda ikili eğitime geçilmelidir. Okul öncesi öğretmen arkadaşlarımız teneffüs saatleri düzenlenmelidir. İmam Hatip okullarının kontenjanı boştur. Bu okullar akademik okullara dönüştürülmelidir. Yüz yüze eğitim öğretimin devam etmesi çok önemlidir. Bunun için aşı dahil her önlemi ve tedbiri destekledik, destekliyoruz. Ancak okullarımızın açık kalması tek başına öğretmen arkadaşlarımızın ve idareci arkadaşlarımızın gayretiyle mümkün değildir. M E B bir an önce gerekli adımları atmak zorundadır. Değerli basın